Yeni PUBG Mobile videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine etkinlik alanındayız. Hızlıca silahımızı alıp dışarı çıkalım. Bir sol tarafta ses var. Seni aldım dostum. Seni aldım. Orta tarafta sesler geliyor ama ortaya doğru bir yöneleceğim. Orta. Oo, kalabalığa bak. Canlar ne var orada ya? Parti mi veriyorsunuz? Ne oldu ya? Dün var galiba. Toplanmış hepsi. Neyse hepsini bayılttık. Hızlıca çekelim de çaldırmayalım. Malum ortalık hırsız dolu. Baygını gördüm mü affetmezler. Ben de olsam ben de affetmem işin açığı. Şuradan hızlıca bir loot yapıp orta alana doğru oynayalım arkadaşlar. Orta taraf tam bizlik. Fight'ı var. Güzel fight dönüyor belli. Bu arada sizlerden ricam o pamuk ellerinizle abone ol ve videoyu beğenme butonlarına lütfen bir kez olsun tıklar mısınız? Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Şurada bir kask var mı? Bir bakalım hızlıca. Tek yeme ihtimalimiz var çünkü. Sol tarafta baygın. Çektim onu. Bir kez de biz çalalım. Ne olacak ya? Hepimiz mi çaldıracağız? <laughs> Merdivenlere doğru hareket. Solda ses var. Gördüm. Baygın. O da baygın. Gördüğümüz bayılıyor zaten. Gördüğümüz nefes alamaz oluyor arkadaşlar. Ana binadakilere yöneleceğim ama şu ortalarını bir yoklamakta fayda var. Arkamızdan falan sıkabilirler. O baydığımızın arkadaşı var mı? Asıl onu merak ediyorum. Onun için bir nebze tereddütlüyüm. Sanırım yok. Şunu da çekelim. İçeridekiler de bize doğru oynuyor zaten. Kaç kişiler bilmiyorum. O kavruma geçtim. Gel bakalım. Gelecek misin? Geldi. Aslan parçası be. Geldiği gibi de gitti. Kötü oldu. Ay. Kardeşim Ali görüşürüz. Kendine iyi bak. Benim dilimi anlamıyordur gerçi ama. Nihayet bir kask sahibi olduk. İçeriye doğru bir ilerleyeceğim. Son bir kişi kaldı. Bu son bir kişiler genelde sıkıntılı oluyor malum. Ya bulunmuyorlar ya son dakika çıkıyorlar. Onu aramakla uğraşmayacağım. Gelirse kendi gelir. Eceline gelir. Maalesef son arkadaş gelmedi arkadaşlar. Ben de ortanın loot'unu alıp küçük etkinliğe doğru iniş yapmayı düşündüm. Umarım burada birileri vardır. Güzelleşimizi buradan da alırız. Var. Sesleri duydum. Çatışıyorlar. Çatışmayın. Abiniz geliyor. Bekleyin. Biraz sabredin. Ya bunlar laf sözde dinlemiyor. Bekleyin. Geldim geldim. Bekleyin ya. Ortadalar sanırım. Balkon mu acaba? Değil. Aa, ortada. Ortadalar. Oo, burada panayır alanı.
Burada panayır alanı güzel. Develi geldi. Deveyle birisi geldi. İçeri giriş yapıyor. Gel kardeşim. Ha, aman. Biraz zor oldu. Kaçıracağım sandım bir an seni ya. Hazreti 5. Seni de çekelim. Tamam, temiz. Bir anda ortalık tertemiz. Ben size dedim abinizi bekleyin. Bay geldi. Bay geldi arkadaşlar. Durdu, duvarımda durdu. Duydum onu. Oynayacak mı acaba? Tek mi ki iki mi ki bunlar ya? Hadi oyuncu. Ha, geliyor. Geliyor arkadaşlar. Geldiği gibi gidiyor arkadaşlar. Şimdi temiz. Büyük etkinlikte, küçük etkinlikte bizimdir arkadaşlar. Tertemiz ettik ortalığı. Elimize sağlık. Sizler de nacizane güzel ellerinizle bir abone ol, bir de videoyu beğenme tuşuna basar mısınız? Tekrar tekrar hatırlatıyor demeyin lütfen. Yeni gelen arkadaşlarımız var, ne yapacağını bilmiyorlar. Videoyu izleyip çıkıyorlar. Abone olmadan izleyen sayısı çok fazla. Gerçekten çok fazla. O yüzden hatırlatıyorum. Buggy ile düştük yollara. Bakalım kaldırmada birileri var mı? Orayı bir yoklayalım önce. Kaldırma sakin gibi. Arkamıza sıkanlar oldu. Hemen dönüyorum. Hemen dönüyorum canlar. Şimdi rica edeceğim vurmayın diye gene de vuracaklar ya. Vurmayın birbirinizi. Geldik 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 geldik. Şöyle bir coverlı durayım. Neredeler, kaç kişiler bilmiyoruz malum. Tepeden sıkıyorsan önümde. Maksut K C Y G T. Kardeşim yasa dışı bir örgüte mi üyesin? Ne okuttun bize sen ya? Araba gel. Aman aman aman, kaç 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 kaç. Çok açıkta kaldık. Bir anda da hepsi üstümüze geldi. Ağacın orada gördüm. Bir yanıtma sisi atacağım şöyle yukarıya doğru. Orada da bir adamım var falan sansın. Üstümü içeyim. Oynayalım. Hiç göstermiyor da vatandaş. Kardeşim çok az bir göster be. Bir göster be. Helal. Helalsin. Seviyorum ya. Böyle rakipleri seviyorum. Rica ile iş yapan adam kraldır abi. Adamın var mı acaba senin? Buggy ile bir çıkalım da. Tedbirde olmakta fayda var arkadaşlar. Bunun tepede adam olabilir çünkü. Çekmeye çıkıyoruz derken bizi çekerler vallahi maazallah. Gel bakayım. Boss adamsın boss.
Kaldırma evlerine doğru bir bakalım. Bu evlerde genelde adam çıkıyor ya. Anam o kim? Bot mu adam mı bu ya? Gel bakalım. Anam ışınlandı lan. Aman aman yavaş kardeşim yavaş. Az daha bizi bitiriyordun ya. Ne bu şiddet bu Celal ya. Güzel ışınlandı. Bıçağı güzel kullandı ama. Gerçekten güzel kullandı. Tebrik etmek lazım arkadaşı. Bizi belki de alacaktı. Böyle bir bakalım. Etrafta kimseler yok sanırım. Bug'imize binip yolumuza devam edelim biz. Düşman aramaya devam. Pochinki'ye doğru yol aldım arkadaşlar. Epeydir birilerini bulamadık. Pochinki'ye doğru ilerliyoruz. Umarım orada birileriyle karşılaşırız. Aman taklatma. Şöyle kafalıyoruz Pochinki'yi. Buggy var. Buggy'ye doğru bir duralım bakalım birileri var mı? Ev boş gibi. Aha. Hemen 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 hemen. Nerede fight orada biz. Allah sen kimsin? Orada mı? Nereye gitti bu? Aha biri atladı. Kaçırdık. Önümde duyuyorum onu. Yol tarafı gibi sanki. Aha bana sıkıyor. Sakin ol. Sana 3 numaralı sincap vuruşumu yaparım. Adamın geliyor. Kaçtı. Hop. Adamından da hayır yok. Boşuna ondan umutlama. Yolda kim? Gel buraya. Eve kaçtı. Ben geliyorum. Sen kaç, ben geliyorum. İçeride mi o? Arkada. Sana da GG kardeşim. Seni bir çekeyim ben ya. En büyük korkum ölmek değil. Leşimi çaldırmak arkadaşlar. Gel buraya. Ortadaki arkadaşlara doğru bir ilerlememiz var bizim. Acilinden hem de acilinden. Birbirlerini bitirmemeleri lazım. Geldim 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 geldim. Koşa koşa geldim. Neredesiniz? Aha. İçeri mi giriyor? Arkamdan bayı geliyor, ona döneceğim. Bunlar da yaklaşıyor. Kime döneyim ben ya? Tamam sizdeyim gençlik, haydi. O ne ya? Elinde molotofla geziyor. Dur elle zamanı geldi de benim haberim yok ya. Kardeşim sen şunu al. Al. Sen de şunu al. Hop. Devamınız var mı? Ses yok ama. Hah, var. Ses var. Neredesin? Buradasın.
Bunlar tamam herhalde. Çekelim şöyle güzelce. Üçüncü nerede ya? Duvarda baydım nerede ya? Evde birini mi gördüm ben? Biri var gibi ya. Ha, çıktı dışarı. Kardeşim kendine iyi bak. Bunların dördüncüsü müydün neydin? Benim duvarda baydığıma ne oldu ya? Allah. Aman diyeyim, aman diyeyim canım benim. Allah, rezon gelmiş. Kaç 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 kaç, içeri kaç. Rezonu gördüğüm yerde kaçıyorum ben arkadaşlar ya. Kimseye vurmaz, gelir beni bulur. Hep böyleydi, hep de böyle yani. Düşmanı yapamadığını Rezon bana yapıyor. Neyse, yola devam edelim. Nerede bu millet ya? Dolan dolan adam bulamıyoruz ya. Araba sesi mi duydum ben? Sanırım bir araba geçti yanımdan. Bir geri döneceğim, bakacağım. Evlere mi durdu acaba? Eminim duyduğumdan ses ya. Neredesiniz? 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 Var mısınız ya da gerçekten? Aha, bu harbi iyi duymuşum. Cover al, cover al, cover al. Lan anam anam. 3 mü 4 mü bunlar? Kaç tane baydım ben ya? Canım bir basayım. Üçler sanırım. Molotof atayım şöyle. Alın. 300 dingiller. Yok, yanmadılar. Bir daha öyle abilerinizi 3 kişi 4 kişi basmayın. Ayıp ayıp. Ya vursanız yanlışlıkla ne olacak? Bunun hesabını nasıl vereceğiniz öbür tarafta? Sizin arabanızla gidiyorum. Hadi eyvallah. Yukarıki evlere doğru bir bakalım, belki biri vardır. Alan iyice daraldı. Bulmamız kolaylaşıyor bir nevi de. Yine de çok aratıyorlar ya. Aşırı adam arıyorsa o ne? Aha deve. Nerede o? Arkaya kaçtı. Face to face gel. Anam P90'ı var. Allah iyi aldık ha. Muhtada bizi muhtalıyordun ya. P90 sıktı. İyi aldık kardeşimizi. Biz alalım mı P90'ı? Adam Groza P90 oynuyor ya. Yakın fight'ta yani %90 ihtimalle bizi alırmış bu adam ya. İyi aldık vallahi. Bu saatten sonra bizde. Aha buggy. Buggy sesi var. Gel. Lan. Hadi bakalım. Emre kanat. Kanatlandırır. <laughs> Yolumuza binelim, yolumuza bakalım. Son 7 kişi kaldı. 28 kilimiz var. Nerede bu gençlik? Nerede bu gençlik? Ses verin be. Bir ses verin aslan parçaları hadi. Aha. Oo, bura karışık. Kalk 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 kalk. Kaçma. Lan. Lan düşsene be. Koşma. Çekelim hemen. Arkaya fokus. Arkada bayağı bir sıkanlar vardı. Hı. Lan. Kaçırıyorduk az daha ya. Aşağıdakiler ne durumda? Şu aşağıya bir bakacağım. Son 5 kaldı. Görüntüde kimse yok. Neredesin? Aha. Aha. Hopluyor zıplıyor manyağa bak. Gel lan. Aha kafası yarıldı. Çek çek. Lan sen kimsin? Aa yapmayın ya. Ecel teri döktürmeyin ya. Oraya koşmayacağım arkadaşlar. Şu arabamı alayım da. Koşarız. Bunların bir pusucusu daha vardır. Maçın sonu gelmiş. Canımızı yakarlar vallahi. Hainler bizi affetmezler vallahi. Şöyle etrafı kolaçan ederek bir yoklama çekelim. Evet bu burada. Kaldıran yok. Kimse yok galiba. O zaman seni... Aha. Bu ne la? Pancar motoru gibi silah mı sıkılır Allah'ın? Tak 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 ne? Aha. Al sana. Adam bildiğin pancar motoru gibiydi ya. Tak tak ta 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 tak. O nasıl bir sıkış tarzıydı ya? Acayip düşmanı yanıltıcı bir sıkış tarzı. Yeni bulmuş olmalı. Bir kere biz de deneyelim bunu arkadaşlar. Bir ara bir aklımıza gelirse deneyelim. Yeleğimiz pert. İnşallah düşmeyiz. Aha karşıda koşan var. Durdu. Arkam. Lan. Oo. Ketenpereye geldik. Lan ne? Lan düşmedi be. Çok pis ketenpereye geldik ha. Seni ben bir çekeyim ya dur. Info verirsin sen şimdi. Ne biçim araya sıkıştırdınız lan? Hop. Kendine molotof attı. Molotof. <laughs> Heyecandan konuşamadım ya. <laughs> Adam kendini yakıyor ya. O da heyecanlı herhalde şu an.
Ya, aslanım benim. Tutar mısın şunu? Yetişmedi. Bir göstersen, ufacık bir baksan. Bir şey denerim ben senin üstünde de. Bir bak la, bir bak. Yok, bakmıyor. Sana benim farklı bir taktik düşünmem lazım aslında. Yok, gösteriyorum yine çıkmıyor. Çıksın diye gösterdim yine de çıkmadı. Ben açı alacağım bunu arkadaşlar. Genişten bir açı alayım ben buna. Kendimi göstermeden. Bakın şimdi. Görme beni, görme, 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 görme. Buradan seni görebilir miyim? Yok, buradan da görüşümüz yok. Açılıp biraz daha sola geçersem görürüm ben bunu. Tabi o sıra yakalanmamam <laughs> lazım. Atacağım şöyle, oraya bakarak olsun hala. Aha, çıktı çıktı çıktı. Lan. Öl be. Aha. Bir öldürdük. Winimizi aldık arkadaşlar. Az daha ketenpereye getirdiler. Bizi indiriyorlardı. Hepinizi seviyorum. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum.
We're the best.
Sağ olun, var olun.